19 Mayıs 2024'te Samsun'a bir çıkartma yapılacak. Bu çıkartma 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk'ün başlatmış olduğu Kurtuluş Savaşı'nı adeta bir anlamda benzeri olacak.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha videosunda sizlerle birlikteyiz. Bu videoyu 18 Mayıs 2024 tarihinde çekiyorum. 2024'ün 19 Mayıs'ı bizim için havacılık sevdalıları, Türkiye sevdalıları için bambaşka bir gün olacak. Çünkü aynı şekilde Mustafa Kemal'in 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıp yepyeni bir hareketi başlatması gibi 2024'ün 19 Mayıs'ında da Samsun'da yepyeni bir şeyle karşılaşacağız. Bir anlamda bizim Kurtuluş Savaşımız olacak bu. Kısa zaman önce kaybettiğimiz sevgili İrfan Sarp hocamız bu havacılık alanında Türkiye'nin yapmış olduğu bu girişimleri bizim adeta bir Kurtuluş Savaşımız olarak nitelendirirdi. Burada kendisini rahmetle de anmadan geçemeyeceğim. Kanalımızda da birkaç defa videolarında beraber olmuştuk. Gerçekten çok değerli bir insandı ve gerçekten de onun söylediği gibi yarın Samsun'da yepyeni bir Kurtuluş Savaşı başlıyor. Türkiye'nin havacılık alanında yapmış olduğu ilerlemelerle ilgili. Neden bahsediyorum? TUSAŞ'ın geliştirmiş olduğu Hürjet uçağı yarın ilk defa bir gösteri uçuşu yapacak. Hürjet ilk uçuşunu 25 Nisan 2023 tarihinde yapmıştı. O zamandan bu zamana değişik miktarda uçuşlar, değişik sortiler yaptı ve sürekli olarak her uçuşta da biraz daha fazla manevralar, biraz daha ileriye götüren manevralar yaparak uçak en sonunda şu an gösteri yapabilecek bir duruma geldi. Hürjet kişisel olarak beni gerçekten çok heyecanlandıran bir proje. Neden diyecek olursanız Türkiye'nin başında uzun yıllardır devam eden bir Güneydoğu'da terörizm sorunu var. Ve bu konuda yapmış olduğumuz bütün gelişmeler, bütün havacılıkla olan gelişmeler bizim silahlı kuvvetlerimize destek vermek amacıyla. Ama ne yazık ki şu ana kadar bayraktarlar var, akıncılar var, diğer dronlarla yapılan bütün mücadelelere rağmen Türkiye'nin aslında şu an elinde Close Air Support, yani yere yakın destek verecek uçağımız maalesef yok. Teröristlere karşı yapılacak olan operasyonlarda Türkiye'nin özellikle de düşük yoğunluklu savaşlarda böyle bir uçağa uzun zamandan beri ihtiyacı vardı. 1980'lerde 90'larda ortaya atılan A-10 alır mıyız almaz mıyız türünden tartışmalarda olumsuz sonuçlanınca bu tür savaşlarda elimizde kullanabileceğimiz bir uçak yoktu. Hürjet aslında bu amaçla da gerçekleştirilmedi. Hürjet'in amacı Aslında elimizde olan eğitim uçaklarını ortadan kaldırmak ve tamamıyla bu konuda milli bir platforma geçmek. Önceden T-33'ler emekli edildiler. T-38'ler de F-5'lere benzeyen T-38'ler de eğitim uçakları hala kullanılıyorlar ama artık onlar da yaş olarak da biraz sınırlarına dayanmış durumdalar. İşte burada yapılabilecek olan olay neydi? Giderdiniz başka bir yerlerden uçaklar da alırdınız ama aslında şu an piyasada da bu eğitim amacıyla kullanılacak çok fazla miktarda da uçak yok. Dolayısıyla hem başka ülkelere satmanız açısından iyi bir platform hem de aynı zamanda bizim ihtiyaçlarımızı karşılaması açısından da iyi bir platform. Dolayısıyla bu Hürjet'in geliştirilmesinde de şu an 4000'den 5000'den fazla uçakta kullanılan F404 GE102 motorları kullanıldı. Bunlar F-18'lere güç veren motorlar. Bunlar afterburner'sız, yani ard yakıcısız olarak 11.000 pound'a kadar size itiş kapasitesi veriyor. Ama afterburner'ları da kullandığınız zaman 17.000 pound'u da geçtiğimiz gerçekten de güçlü motorlar. Tabii F-18'lerde bunlarda iki tane kullanılıyor. F-18 çok daha büyük bir uçak. Fakat eğitim uçağında da bunu kullanmak en azından şu ana kadar kullanılmış, tasarlanmış ve gerçekten de çok iyi işleyen bir platformu kullanmak açısından iyi bir çözüm gibi gözüküyor. İleride bunu da milli motora çeviririz. O konuda da TEİ'nin çok büyük çalışmaları var. O konuda da şüpheniz olmasın. Ama en azından bu gerçekleşene kadar bu GE motorlarından da elde ederek bizim hem Blok 0 ve Blok 1 dediğimiz silahlı kuvvetlerin hem eğitim amacıyla hem gösteri amacıyla kullanabileceği uçaklar ve bunun dışında da yakın destek verebilecek uçaklar için de siparişleri var. Yarın yapılacak gösteride bize gösterecek ki en azından gösteri uçuşları açısından F-5'leri kullanmak yerine artık Hürjetleri de kullanabileceğiz. Hatta bu konuda çok güzel bir video da var. Hürjet uçuşlarının bir tanesinde aynı zamanda aynı kolda F-5'lerle Türk Yıldızları ile beraber uçmuştu. O videoyu zaten şu an izliyorsunuz ve bu aynı zamanda ileride yapılacak olan tamamıyla uçak değişiminin ve artık Türk Yıldızları'nın kendi ürettiğimiz uçakla uçmasının çok güzel bir kanıtı, çok güzel bir habercisi olmuştu. Dediğim gibi şu an Türk Hava Kuvvetleri'nde kullanılan T-38'ler onların yerine Hürjet'i bırakacaklar. Hürjet aynı zamanda şu ana kadar elimizde olmayan düşük profilli ve manevra kabiliyeti yüksek, çok daha dar alanlara girip çıkabilecek bir jet uçağını bize sağlamış olacak. Ve her şeyden önemlisi de ileride kullanmak istediğimiz takdirde bu özelliğini Afterburner özelliğiyle de Ses hızından daha hızlı uçan bir uçak da elimizde olacak. Bu kadar çok yönlü olarak üretebileceğiniz ve uçurabileceğiniz bir uçak size değişik alanlarda, değişik platformlarda da çok büyük fırsatlar tanıyacaktır. Dediğim gibi hem ihracat açısından önemli, hem silahlı kuvvetlerimizin değişik bölümlerinin, değişik branşlarının kullanımı açısından da önemli bir uçak. O nedenle yarın 19 Mayıs'ta Samsun'daysanız mutlaka ve mutlaka bu uçağı gösterisini hava koşulları el verdiği takdirde tabii ki izlemeyi unutmayın. Bugün sizlere Hürjet'i biraz anlatmaya çalıştım. Hürjet'le ilgili daha fazla bilgileri TUSAŞ'ın sayfasında ve gerekli sayfalarda internette bulmanız mümkün. Bambaşka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle mutlu kalın, esen kalın ama her şeyden önemlisi bu kanalda ve havacılıkta kalın. Hoşça kalın.